Ne olsun işte. 1916 Temmuz ayında Türk ordusunun çok kıymetli askerlerinden Ordulu Mustafa Çavuş, Kadırga Yaylası'nın Asker Boğazı'nda.
Zaten o işgali. 3 sene sürmüş değil mi? 16 oldu.
1914-1917 Rus işgali.
Tamam.
O da zamanlar zaten bu dağların hep çoğu yerinde şehit var.
Evet. Var. Olmaz olur mu?
Mesela Gümüşhane'nin o Aptal Musa Tepesi'nde de bir tabur asker boğuldu işte o
Gümüşhane girdiler ya onlar. Bayburt Gümüşhane. Hı hı.
Gülacar'dan yukarı çıkılıyor.
Bayburt Gümüşhane'den oğlum eli de geldi.
Bunlar ek diye yazın.
Başta geldi.
Buralarda çocukluğumuz bu düzlerde geçti, bu dağlar. Bak. Ömür bitti, yol bitmedi.
Evet.
Evet.
Ya Ceylan'ın bile buraya gelmesi ya o zaman bunu hayal bile görmez insan ya.
Tabii tabii. Ne diyoruz?
Böyle.
Çıkalım da.